Her türlü önlemi almak. İşverenler işçilerin sağlığını ve güvenliğini korumak için gerekli her türlü önlemi almak, organizasyonu yapmak, araç ve gereçlerini sağlamak zorundadır. Mevzuatta öngörülenin ötesinde bilim ve teknik gelişmelerin gerekli kıldığı tüm önlemleri almakla yükümlüdür. Alınan bu önlem ve tedbirlere işçiler uymakla yükümlüdür. İşverenler, iş yerinde alınan iş sağlığı ve güvenliği önlemlerine uyulup uyulmadığını denetlemek, işçileri karşı karşıya bulundukları mesleki riskler alınması, gerekli tedbirler, yasal hak ve sorumlulukları konusunda bilgilendirmek ve gerekli iş sağlığı ve güvenliği eğitimi vermek zorundadır. İşveren, iş yeri dışındaki uzman kişilerden bu konuda hizmet alımı yapabilir. Bu hizmeti iş yeri dışında alması, işverenin sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği anlamındaki yükümlülükleri işverenin sorumluluğunu etkilemez ve bu kapsamda oluşan maliyet çalışanlara yansıtılmaz.